Kıymetli hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocamla geçtiğimiz programlarda, geçtiğimiz sezonda canlı yayınımıza konuk olduğunda her seferinde şunu konuştuk. Ameliyatsız tedaviyi konuştuk ve gerçekten ameliyatsız tedavi hastanın konforunu arttıran bir yöntem. Siz bunu nasıl yapıyorsunuz? Bel fıtığında, boyun fıtığında da konuşmuştuk. Yine konuşmaya devam edeceğiz ama bugün özellikle ben diz kireçlenmesinde ve fıtık tedavisinde ekran başında bizi izleyenler varsa öncelikle sorum şu olacak. Diz kireçlenmem var, fıtığım var. Hangi doktora gitmeliyim?
Yani bir kere bu primer olarak ilk önce fizik tedavi uzmanına gitsinler. Yani özellikle de bizim içimizden bu konuya ilgi duyan, bu konuda çok araştırma yapan, çok çalışmış, çok tecrübelilerini bulurlarsa daha doğru kararla hayatlarını götürmüş olurlar. İkinci etapta beyin cerrahi. Öncelikle beyin cerrahiye gitsinler demiyoruz gerçekten. Çünkü beyin cerrahları devamlı ameliyat yaptıkları için, çözümü böyle gördükleri için asistanlıktan itibaren ameliyatı daha kolay karar veriyorlar. Tecrübeli olanları hariç. Ama önce fizik tedaviye gitsinler. Zaten ameliyat şart ise biz mutlaka diyoruz siz ameliyat olmanız gerekiyor. Ama şu var, 100 hastada bu 1-2 hasta. 98'ine 99'una ameliyat hiç gerekmiyor. Hatta bugün bir arkadaş bugün gelirken bir konu anlattı. Kendi yakınında annesinde beyinde bir tümör varmış. Ve bu damara da yakın orada. Herkes ameliyat demiş fakat demişler ki falan doktora git. Bu daha tecrübeli, bu konuyu daha iyi değerlendirecektir. Gittiklerinde diyor ki işte plazanın 20. katına çıktık. Hoca ile görüştük. Hoca baktı etti. Hiç ameliyat etmeye gerek yok. Sadece takip yapalım. Bunlar büyümüyor. Tecrübe bu işte. Aynı fıtık da böyle. Hele yavaş gelişen fıtıklar hemen düşük ayak veya kuvvet kaybı falan yapmıyor. Alışıyor orada sinir. Hızlı gelişen fıtıklarda daha çok agresif şeyler yaşıyoruz. Ama orada da fıtık çok büyük olsa bile, dev fıtıklarda bile ameliyatsız çözebilme imkanınız var. Ama kontrol ile.
Peki hocam. Şimdi tedavi süresince deneme yanılma yoluyla hastalar bazen tedavi ediliyor ve bu hastaya zarar veriyor <clears throat> demiştiniz bir programda.
Aynen.
Hiç onu unutmuyorum.
Evet, evet.
Bunun için hastalar nasıl bir önlem almalı?
Şimdi bize gelen hastalar genel olarak etrafta dolaşmış oluyor. Yani işte onlarca doktor, gitmediğim doktor kalmadı, bu klasik ifade zaten. Aslında doktor doktor dolaşmasınlar. Tecrübeli hekimi bulsunlar. Her alanda böyle. Kardiyolojide de böyle, diz ağrısında, bel ağrısında da böyle, göz hastalıklarında da böyle. Tecrübesi daha az olan, evet, iyi araştırıp tek iyi bir doktor bulup aynı arabamızın ustası gibi iyi araba ustası buluyoruz ve ustayı değiştirmiyoruz.
Nokta atışı yapmak lazım yani şey değil.
Burada da öyle. İyi doktoru bulmalı, Şikayetleri biraz sürebilir, hemen geçebilir ama iyileştirici süreçte doktorla koordine, el birliği içinde onun söylediklerini dinleyerek fıtığını iyileştirmeli. Ve ondan sonra da fıtığını tekrarlatmamak üzere bir hayat önerisi sunuyoruz biz. Onu da yerine getirmeli ve fıtığın tekrarlama ihtimalini azaltmalı.
Peki çok fazla tedavi yöntemleri var. En çok sorulan tedavi yöntemi diz için kök hücre.
Tabii. Tabii.
Kök hücre gerçekten yararlı mı?
Tabii yararlı.
Diz için konuşuyoruz sevgili seyircilerimiz.
Ama seçilmiş dizlerde yararlı.
Ne demek seçilmiş diz?
Yani mesela 4. seviye dizde kök hücre direkt tek başına yararı yok.
Hı hı.
4. seviye diz için kök hücre yapmanın bir yararı direkt yok. Onun için yeni şeyler çıktı. Yani sıvı protez deniyor buna, işte hidrojel deniyor veya sıvı implant deniyor. Yani nasıl metal implant takıyorsanız dizin içine onu sıkıyorsunuz. Onun içinde daha yumuşak geçişler yapıyor kişi ve bu total proteze, metal proteze gitmemiş oluyor. Yani çok bu artık şu an hakikaten protez ihtimali de fıtıktaki gibi ameliyat ihtimali çok azaldı. Ve bazı kriterler var ki o dizlerin mutlaka ameliyat olması yine gerekiyor. Yani tam kurtarmış değilsiniz.
O zaman ben şunu mu anlıyorum? Mesela bir tane doktor var.
Hı hı.
O kök hücre yapıyor. Ben de ona gideyim, arkadaşım iyileşti, o yaptırdığı için ben de iyileşirim, olmuyor.
Hepsi hayır değil. Burada kriter önemli. Hatta biz şimdi başka hekimlerin de kök hücre yaptığını görüyoruz. Fizik tedavi ve ortopedi uzmanlarının dışındaki hekimlerin yaptığı şey gerçekten bizim kadar başarılı olamıyor. Olamaz da. Çünkü o konuyu o kadar bizim kadar bilmiyorlar. Ama işte kök hücre yapıyor arkadaşlarımız. Ne diyelim? Yani yapacak bir şey yok. Yani yapılıyor ama siz lütfen bu işin ehlini seçin. Başarı çünkü tek kök hücre yapmakla gerçekten bitmiyor iş, olmuyor da. Hastaların çoğu kök hücre sadece kök hücre yapılmasından bir kısmı gerçekten memnun değil. Çoğu güzel gidiyor ama bu da sadece dizin içine verip bırakırsanız Nur Hanım yetmiyor. O yüzden biz takviye işlemler yapıyoruz. Matrix'i destekliyorsunuz veya proloterapi, nöral terapi yapıyorsunuz, osteopati yapıyorsunuz. İşte kasıktan damarlanmayı artırıcı işlemler ek yapıyoruz ki başarıyı %90'ların üzerine taşıyalım.
Arttırıyorsun.
Tabii sadece dizin içine ver bırak, bu yetmiyor hakikaten.
Peki bir de dediniz ki diz kireçlenmesinde sıvı protezi var.
Evet.
Bunlar o kadar önemli bilgiler ki bakın arkadaşının yaptırdığı işte kök hücre diz için ameliyatsız tedavi sizin işinize yaramayabilir.
Yaramayabilir.
Sıvı protezi size uygun gelmeyebilir.
Uygun olmayabilir.
Nokta atışı gibi bu.
Zaten her dize olmuyor sıvı protez zaten her dize olmuyor.
Doğru hastaya doğru tedavi. Nedir sıvı protezi?
Sıvı protez poliakrilamid diye bir yapı var, madde. Bu çok iyi su tutuyor. Jeli çok kıvamı yoğun.
Bunun ömrü, bu poliakrilamitin ömrü 100 yıl kadarmış. Yani kaybolmuyor, bozulmuyor. Dize verdiğinizde de aşağı yukarı 10-15 sene kadar hastayı rahat götürebilecek bir sistem.
Hı hı.
Dizin içini onunla dolduruyorsunuz ve hasta kaybettiği sıvıyı, kaybettiği kıkırdağın yerine onun üzerinde bir esneklik sağlayarak yürüyor. Hakikaten çok yarar görüyor hastalarımızın. Çoğu çok yarar görüyor.
Seyircilerimiz eksozom tedavisini sormuş. Diz kireçlenmesinde ve boyun fıtığında hocam önerir mi?
Tabii. Egzozomu yani şu an egzozom 5 milyar tane partikül göbek kordonundan, karın yağından elde edilebiliyor.
Eksozom nedir?
İki türü var. Damardan da yapılabiliyor, lokal de uygulanabiliyor. Lokal dediğim dize, bele, boyuna, omuza her yere uygulanabilir.
Hı hı hı.
İyileştirmeyi uyarıcı etkenler var bunda. Kök hücre değil, kök hücreden farklı. Onu da yapıyoruz. O da hani aslında imkan olsa birçok şey yapsanız insanlara çok daha iyi. Şimdi ben kendime de damardan takılan egzozomdan yapacağım kendime.
Niye yapıyorsunuz?
Çünkü yenilenmemi istiyorum. Yani bugün Alzheimer'da yapılıyor, Parkinson'da yapılıyor, serebral palsi dediğimiz felçli çocuklarda yapılıyor, omurilik yaralanmalarında yapıyoruz. Her şeyde yapılabiliyor egzozom, kök hücre çok kullanılıyor şu an yenileyici olarak. Ha şunu belirteyim, kök hücre mucize mi? Gerçekten değil. Ama şu var, elimizdeki en iyi malzeme şu anda. Onun etkisinden yararlanmalıyız.
Evet, kök hücre, eksozom, biraz önce konuştuğumuz sıvı protez, bunlar çeşitli tedavi şekilleri.
Evet. Matrix destekleri de var. Yani birinci, ikinci evre dize sıvı protez yapamıyorsunuz. O hidrojeli yapmıyorsunuz.
Ne yapılabiliyor peki?
Çünkü onlarda da matrix desteği yapıyorsunuz. Daha jeli kıvamı, kolajeni bol olan matrix desteği yapıyorsunuz ki kök hücrenin yanında matrix de lazım. Yani
Peki çok mesela yapılan şey var hocam, radyofrekans.
Radyofrekansı diz konusunda tasvip etmiyorum işin doğrusu.
Öyle mi?
Tabii. Yani siz onu şu var.
Zararlı mı ki?
Şimdi uzağı görmeyen hekimler veya bizim dışımızdaki ortopedi ve fizik tedavinin dışındaki hekimler biraz daha ağrıyı kesmeye yöneliyorlar. Fakat bu dizde ağrıyı tamamen kesersem bu hastanın başına 3-5 yıl sonra ne açarım bunu bilmiyorlar. Zaten o radyofrekans dize yapılan sinir yakma işlemi hayat boyu değil. Bele yapılan da öyle. Aşağı yukarı 6 ay 1 yıl kadar eğer başarılı olursa şansı nedir? Radyofrekans yaptınız bele, boyuna veya dize, iyileşme şansı nedir veya siniri halletme şansınız nedir? %75. Yani 100 hastanın 25'i hiç rahat, hiç etki görmüyor. Ama bir de şu var, siz radyofrekansı bele veya dize, boyuna yaptınız, hastada çeşitli komplikasyonlar çıkarabiliyorsunuz. Onun üzerinde komplikasyon var gerçekten. Çok ciddi komplikasyonlar da olabiliyor. O yüzden her hastaya yapılmamalı, çok az hastaya seçilmiş vakalarda yapılmalı. Ama şimdi doktor arkadaşlarımızın bir kısmını görüyorum ki sadece radyofrekans yapıyor. Ya bu fıtığın veya dizin tedavisi radyofrekans değil ki.
Radyofrekans bir de iyileştirmiyor, öyle değil.
Dolayısıyla birinin fayda gördüğü radyofrekansta diğeri zarar görebiliyor.
Aynen. Zarar da görebilir tabii.
Birinin fayda gördüğü kök hücrede birisi zarar görebiliyor.
Ağrısı artabilir tabii. Belekortizon da öyle mesela.
Onu soracağım hocam.
Bele kortizon tabii o da nokta atışı olarak çıktı.
O da çok sık uygulanıyor.
Hani yapılıyor. Evet, seçilmiş hastalarda yapabiliriz. Ama şu var, hepsine yapmamalı. Çünkü bele yaptığınız kortizon ileride, bu yayınlarda da yeni çıktı. İleride o bölgedeki epidural yağ dokusu diyoruz biz ona. O omurilik bölgesindeki yağ dokusunda artışa neden oluyor. Sonra hasta sırf bu yağ dokusunun tümöral artışından dolayı sıkıntılar çekebilir. O yüzden her hastayı yapmamalı, cidden yapmamalı. Yani biraz daha koruyucu, bakın daha dıştan yaptığımız yöntemler dış diskin açılımını yaparak negatif basıncı artırıyor, emme gücünü artırabiliyor gerçekten. Ve komplikasyonu da yok, serumla çalışıyorsunuz. Manuel terapi tek başına yetiyor mu? Fıtıkta da yetmiyor, hele dizde hiç yetmiyor. Yani mutlaka hücre desteği siz kireçlenmede koymak zorundasınız. Çok okuyorum yani dıştan yapılan şeyler, işte egzersizler dizi halleder mi? Hayır, halletmiyor. Yani kök hücre yapmalısınız, egzersizini de vermelisiniz, manuel terapisini de yapmalısınız. Ama tek bu da yetmiyor. Proloterapi, nöral terapi gibi işlemleri de eklemelisiniz. Damarın yükünü artırarak, orada damarlanmayı artırarak da kasıktan yapıyoruz onu. O zaman siz iyileştirme gücünü, kanlanmayı da artırıyorsunuz böylelikle. Ama çok bilgi var sosyal medyada. Ben de gördüğümde diyorum ki ya bu kadar ne kadar saçma bir bilgi vermiş bu diyorsunuz.
Kirli bilgi.
Ama o arkadaş onu anlatıyor. Ama vatandaş bilmez ki onun doğru eğri olduğunu. Bir yani sağlıkçı anlattığı için onun doğru olduğunu düşünüyor. Kapılıyor ona. Belki onunla gidiyor ama zaman kaybediyor. Ve bakıyorsunuz manuel terapi yapılmış, yapılmış, yapılmış. Hasta hiç iyileşmemiş. O zaman kombinasyon. Lütfen kombinasyon. Tek yönteme kesinlikle mahkum olmayın. Radyofrekans yapan kişilerden de isteyin lütfen. Manuel terapilerinizi, kök hücrelerinizi yapsınlar. Proloterapilerinizi, nöral terapilerinizi yapsınlar ki başarı bir elin nesi var? Radyofrekans bir else iki el, üç el, dört el, beş el çok daha iyi ses çıkarıyor ve çok daha başarıyı artırıyor.
Yani hep söylediğimiz bir şey var ya, tek çiçekle bahar gelmiyor.
Aynen.
Bugün herhangi birine uygulanan bir kök hücre ya da işte biraz önce konuştuğumuz eksozom tedavisi birinde fayda sağlamayabiliyor ve dolayısıyla doğru hekimle buluşmak çok önemli.
Şöyle hani egzozom falan fayda sağlıyor. Ama yeterli fayda sağlamak bizim derdimiz.
Eksik kalıyor.
Tabii bir şey kök hücre eksik kalıyorsa başka bir şeyle telafi ediyorsunuz.
Hı hı. Siz aslında çok güzel Bütün diz protezi, işte bel, boyun için yapılan tedavi şekillerini anlattınız. Hangisi fayda sağlar, neyi yaptırmamız gerekiyor?
Tabii. Aynen tabii. Tabii.
Hocam fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanı Doçent Doktor Ahmet İnanır, bel fıtığını, boyun fıtığını, diz ağrılarını ameliyatsız bir şekilde tedavi edilmesini sağlıyor. Bu da hastaya büyük konfor kazandırıyor.
Tabii.
Şimdi biraz diz konusunda konuşmak isterim hocam ben.
Hay hay buyurun tabii.
Çok soru var çünkü.
Hı hı.
Her diz hastası ameliyatsız kök hücreyle tedavi oluyor mu?
Olmuyor. Yani bazı hastalar var ki kök hücreyi hiç yapmıyoruz. Yani veya işte bazı dizler var ki seçilmiş dizlerde kök hücreyle beraber hidrojeli de beraber yaptığımız oluyor.
Hı hı.
Yani sıvı diz protezi diye çıktı artık onun adı. Hidrojel aslında sıvı implant. Onu da yaptığımız, kök hücreyi de yaptığımız hastalar var. Bazı hastalara egzozomla beraber yaptığımız hastalar var ki başarıyı artıralım. Yani kalan tek tük hücreler varsa onların bile yerine bir şeyler koymaya çalışalım. Bu bir gayret. Ama şu var, dediğim gibi hiçbir şey mucize değil ama siz orada ne yapacağınıza çok iyi karar verebilmek için konuyu çok iyi bilmelisiniz. Yani yapıverdim dizi, her gelene yaptım olmuyor cidden. Ama birinci seviye, ikinci seviye dizlerde kök hücre güzel başarı sağlıyor.
Aslında sizin bu anlatımlarınız bir anda meslektaşlarınıza da yönelik yani.
Arkadaşlarımıza da tabii anlatıyorum.
Hastalara doğru tedavi yöntemleri uygulayın.
Örnek oluyoruz tabii. Aynen tabii. Sadece PRP ile lütfen gitmeyin arkadaşlar. Yani bunu ben herkese söylüyorum. Kongrelerde de söylüyoruz. Veya sadece proloterapi ile diz tedavi olmaz. Veya sadece proloterapi ile fıtık, bir kısım fıtıklar olur ama siz hepsini hedeflemelisiniz.
Siz mesela bel ağrılarında, bel fıtıklarında ne uyguluyorsunuz genelde hastaya?
Biz manuel terapi yapıyoruz. İşte proloterapi, nöral terapisini, kuru iğnesini veya PIT tedavisi var, nöroproloterapi var.
Hı hı.
Şimdi PNI tedavileri, bunlar hep serumla yapılan iğnesel tedaviler. Manuel terapi, hani şu var, iğnesiz tedavi diye manuel terapi arkadaşlarımız deklare ediyor veya reklam ediyor. Ama şu var, iğneli tedavinin yerini manuel terapi tutmuyor, inanın tutmuyor. Yeterli olmuyor. Siz orada farklı şeyleri, sistemleri aktive etmelisiniz. Kolajen artışını sağlamalısınız, kirişleri kuvvetlendirmelisiniz, egzersizlerini vermelisiniz, kupasını, hacamatını, ozonunu, birçok şey yapıyoruz hakikaten. Tek bir seansta ben 6-7 yöntem uyguluyorum hastalarımıza. Yani o zaman 2 ayda siz fıtıkta çözüm elde ediyorsunuz. Diz konusu da öyle. Yani 21 günde bir ben kontrole çağırıyorum hastalarımızı ki başarıyı artıralım.
Hı hı.
Dizin içine ver bırak hastayı gönder. Bu son derece yanlış bir işlem gerçekten. Siz hastayı kontrole çağırmalısınız. Çünkü her kök hücreden her hasta aynı oranda yarar görmüyor. Net bu.
Ama bazı dizler ameliyatsız bir şekilde hallediliyor.
Hallediliyor tabii. Aynen tabii.
Bu gerçekten muhteşem.
Hatta çoğunu hallediyoruz Nur Hanım. Hakikaten. Yani
Ne kadarı ameliyatlıktır yani sizce?
100 kişide 100 kişide hadi 4 kişi diyeyim.
Bir yüzde verseniz.
O kadar tecrübemiz o.
Nasıl oluyor peki? Patır patır diz ameliyatları şeyler yapılıyor.
Burada ama bu görgü meselesi, tecrübe meselesi hakikaten bizim gittiğimiz kök hücre kurslarına, diğer kurslara o arkadaşlarımız da gelseler gerçekten ameliyat yapmayacaklar aslında. Çünkü ameliyatın riski çok fazla. Şimdi mesela benim çok samimi bir doktor arkadaşım var, cerrah. Geçen gün hastası mide ameliyatı nedeniyle yaptığı işlem sonrası hastası vefat etmiş. Bu hasta diyabet hastası geldi, sağlıklı geldi, vefat etti. Vefat eden aile için %100 handikap ve bir yıkım oluyor. O yüzden ameliyatları kolay yapmamalıyız. Derdimiz bu. Yani bir diz için siz yapıyorsunuz, hasta felç kalkıyor o ameliyattan veya vefat ediyor, ölüyor, aile yıkılıyor. Yani dizi öyle kalsaydı daha iyiydi öleceğine.
Peki siz ne yapıyorsunuz mesela sizin yaptığınız bütün bu uygulamalarda hasta narkoz almıyor mu?
Hayır, narkoz yok. Lokal anestezikle yapıyoruz biz onu. Lokal.
Yani mesela belle ilgili, bel fıtığı ile ilgili beli mi uyuşturuyorsunuz?
Hastayı uyutmuyoruz. <coughs> Hayır. Hayır. Belde uyuşturmaya gerek yok. Siz onu hani derine girdiğiniz enjeksiyonlarda, epidural yaptıklarımızda yüzeyi uyuşturursunuz ama belde uyuşturmaya gerek yok.
Hı hı hı.
Yaptığımız iğneler çok ince.
Hı hı.
O iğne girerken zaten duymuyorsunuz. Hatta ben bazı hastalarımıza şurama iğneyi ittiriyorum. Bakın diyorum, onu atıyoruz tabii, onu hastada kullanmıyoruz. İttiriyorum, bakın kolay diyorum. O zaman anlıyorlar zaten.
Peki kaç seans mesela ne kadar süre hasta bu tedavileri görüyor?
Bel için 3-5 seans ama diz için biz genel olarak uzun süre takip ediyoruz hastayı. Çünkü hasta o dizi kullandığı için, bir de hastaların çoğu kilolu. Kilolu ve kilo yükünden kurtulma, az önce hocam anlattı. Aynı dert diz için çok kötü bir şey. Kilo maalesef birkaç damacana üste taşıma işi. Omuzlarımıza iki tane damacana alsak merdivenleri çıkamıyoruz. Ama yaygın olduğu için vücutta çok fark etmiyoruz ama dizimiz ve belimiz mahvolup gidiyor. Ayak da öyle.
Ameliyatsız bir şekilde tedavi etmek hastaya büyük bir konfor sağlıyor.
Çok tabii.
Peki hep şunu söylerler, aman ameliyat olayım da kesin çözüm.
Hı hı.
Sizin bu yaptıklarınız kesin midir? Ya da ameliyat da kesin çözüm müdür?
Ameliyat da kesin çözüm değil. Bizim bu yaptıklarımız da kesin çözüm değil. Yani ama ameliyat olursanız siz, hele de 65 yaşın altında olursanız revizyona gidecek. Revizyon ne demek? O platinin tekrar takılması demek.
Çıkarılması.
Yani bu ne demek? Siz orada çiviliyorsunuz onları. Belde de öyle. Platin takıldığında da öyle. Ya o platinler zamanla oynayabilir. Siz duvara bir dübel çakıyorsunuz veya vida, söküp taktığınızda aynı yere olmuyor, bollaşıyor.
Takviye kullanmanız gerekiyor. Eskisi kadar sağlam olmuyor. O yüzden zaten protezler 65 yaşını geçilmesi istenir. Ortopedistler tarafından da bizim tarafımızdan da. Ama şimdi bunlar çıkalı hasta bizim söylediklerimize dikkat etsin. Yani protez ihtimali çok çok düşüyor gerçekten. Çok düşük artık.
Yani ameliyat olmadan sizi ağrılarınızdan kurtarabiliyoruz diyorsunuz.
Çok güzel şeyler gelişti. Aynen inşallah.
Ne kadar güzel ya, tıp gerçekten o kadar ilerledi ki.
Tabii. Tabii tabii çok güzel şeyler oldu.
Şimdi tabii ki ben daha önce bu yöntemleri bilmiyordum. Doçent Doktor Ahmet İnanır'ı hiç tanımıyordum, bilmiyordum, karşılaşmadık. Gittim ameliyat oldum. Ağrılarım dinmedi diyenler var.
Bak.
Sizin için gelecek az sonra o özel soru. Fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanı Doçent Doktor Ahmet İnanır hocam sizler için açıklıyor. Diz tedavisinde, diz kireçlenmesinde, bel ve boyun fıtığında ameliyatsız bir şekilde hastaları nasıl tedavi ettiğini. Şimdi reklama gitmeden önce dedim ki ameliyat oldum, ağrılarım bir türlü geçmedi diyenler ekran başında. Onlar için uygulamalarınız var mı? Neler yapıyorsunuz?
Tabii tabii. Yani 8 kere 12 kere ameliyat olmuş olan insanlar geliyor.
Var mı hocam o kadar?
Var maalesef. Yani bir cerrahın şu sözü var. Bu kalp damar cerrahı arkadaşımız. Bıçak girdiği yerden çıkmaz diyor. Hele bel ameliyatlarında şu var. Granülasyon dokusu dediğimiz ameliyat yerinde kazınırken et büyümesi çok sık gelişmeye başladı. O yüzden de kaçının diyoruz. Çünkü et büyümesinin tedavisi şu an maalesef çok zor, neredeyse yok gibi. Yapıyorsunuz, enzimle eritmeye çalışıyorsunuz, olmuyor. Ameliyatta alıyorsunuz, tekrarlıyor, tekrar alıyorsunuz, tekrarlıyor, tekrar alıyorsunuz, tekrarlıyor. Ve bu et büyümesi kime rastlayacak gerçekten tespit edemediğimiz için ameliyata vermek istemiyoruz. Hastalarımız o yüzden daha ehil hocalar bulsunlar öncelikli olarak. Çünkü bel taşıyıcı bir sistem, diz taşıyıcı bir sistem.
Çok önemli.
Yani orada yapılacak yanlışlar, geciktirmeler, hele PRP ile, yani hakikaten PRP dize ben hiç yapmıyorum. Terk ettik kaç yıldır. Çünkü kemik iliğinden kök hücre var elimizde. PRP'de yani arasanız çok az, böyle arasanız bulamazsınız kök hücre. Ama kemik iliğinde milyonlarca, karın yağında milyonlarca kök hücre var. Eğer yapılacaksa öncelikli olarak bunlar tercih edilsin. Arkadaşlarımız da kursa gitsinler, PRP yerine bunu yapsınlar lütfen.
Hocam valla bugün çok güzel bilgiler verdiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bel, boyun fıtığı ve diz kireçlenmesinde ameliyatsız bir şekilde nasıl tedavi olacağınızı, hangi yöntemler doğru uygulandığında nasıl sonuçlar alınabileceğini tek tek konuştuk. Bizim için bunlar çok kıymetli, çok güzel bilgiler. Şunu da sormadan geçemeyeceğim.
Tabii.
Mesela hasta size ağrıyla geldiği zaman o ağrılardan ne zaman kurtulabiliyor?
Aynı gün. Yani %99'u aynı gün çok ciddi kurtuluyor.
Zorlandığımız vakalar var. Onları da 5-6 saat bekletiyorum gerçekten.
Hı hı.
Çok absürt, ekstrem vakalar olabiliyor. Bunlar istisna, hakikaten tek tük onlar. Zorlandığımız vakalar tek tük. Her branş için böyle. Radyofrekans için de böyle, manuel terapi için de böyle. Bizim kombinasyonumuzda hele çok daha az bu.
Hı hı.
Hastanın ağrısını öyle ciddi azaltmadan biz göndermiyoruz işin doğrusu ilk gün.
Peki koruyucu hekimlik çok önemlidir ya.
Hı hı.
Mesela dizlerimizi genç yaşta koruma altına alabilir miyiz? Ya da belimizi de.
Tabii. Tabii tabii. Yani ben kendimi genç sayıyorum artık tabii. Yaşımız biraz daha ilerledi ama ben kendime kök hücre yaptım birkaç kere.
Yok hocam, tabii ki gençsiniz.
Tabii iyileştirmek istiyorum. Hiç 70 yaşımda da 80'imde de hiç diz ağrısı çekmeyeyim istiyorum. O yüzden kök hücre destekleri, matrix desteği yaptım kendime. Eksozom yapacağım tekrar. Yani biz daha gençlerden de başladık aslında buna. Koruyucu olarak işte kök hücre veya eksozom türü şeyler yapmaya gençlerde de başladık.
Evet. Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sorularınız varsa hocamın sosyal medya hesabından ulaştırabilirsiniz. Doçent Doktor Ahmet İnanır canlı yayınımızda bizlerle birlikteydi.